Normalde adam öldürmek büyük günahlardandır. Ama bu konuda günah değildir. Tam tersi sevaptır değerli kardeşlerim.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Bakınız muhterem kardeşlerim. Bizler insan olmamız sebebiyle ister istemez günahlar işleyebiliyoruz. İster istemez hatalar işleyebiliyoruz. Nefsimizin aldatmalarına kulak verebiliyoruz. Şeytanın vesveselerine kulak verebiliyoruz. Amenna. Fakat bununla beraber günahlarımızdan ötürü ahirette zarara ve ziyana uğrayanlardan olmamak için günahlarımız ile beraber tevbelerimizi de asla ihmal etmememiz lazımdır. Tevbelerimizi asla geciktirmememiz lazımdır. Dilimizden istiğfarı, estağfirullah tesbihatını asla düşürmememiz lazımdır. Eğer bizler şartlarına uygun olarak, yani tevbenin şartlarına uygun olarak, nedir tevbenin şartları? Onu da biraz sonra açıklayacağım inşallah. Tevbenin şartlarına uygun olarak tevbemizi yerine getirirsek, Allah Azze ve Celle'ye karşı acziyetimizi bildirmeyi bilirsek, Allah Azze ve Celle'ye karşı pişmanlığımızı göstermesini bilirsek, hakikaten günahlarımız isterse dünyalar kadar olsun, günahlarımız isterse yeryüzünü kaplasın, isterse semalara kadar ulaşsın, Allah Azze ve Celle bu şartlarına uygun olarak yapmış olduğumuz tevbenin karşılığında inşallah günahlarımızı aff ve mağfiret edecektir muhterem kardeşlerim. Şimdi bizim günahlarımızın af ve mağfiret olunabilmesi için dedim ya biraz evvel, yerine getirmemiz gereken bir takım şartlar vardır. Nedir bu şartlar? İlk başta bunları bir öğrenelim. Ona göre inşallah tevbemizi edip ondan sonra günahlarımızdan kurtulalım inşallah muhterem kardeşlerim. Buyruluyor ki Allah katında tevbemizin kabul olabilmesi için ilk başta o günahı terk etmemiz lazımdır. O günahı hayatımızdan çıkarmamız lazımdır. O günahı hayatımızdan silmemiz lazımdır. Madem ki temizlenmek istiyoruz, madem ki Allah katında, ahirette Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıktığımızda günahlarımızdan ötürü mahcup olmak istemiyoruz, o zaman o günahı terk etmek zorundayız muhterem kardeşlerim. O günahın katili olmak zorundayız. Normalde adam öldürmek büyük günahlardandır. Ama bu konuda günah değildir. Tam tersi sevaptır değerli kardeşlerim. O günahımızın katili olacağız. O günahımızı hayatımızda öldüreceğiz. Allah katında tevbemizin kabul olabilmesi için. Bu birinci şart. İkinci şart olarak değerli kardeşlerim, pişmanlık yaşamak. Allah katında tevbemizin kabul olabilmesi için işlemiş olduğumuz o günahtan ötürü hakiki bir pişmanlık yaşamamız lazımdır. Hakiki bir nedamet yaşamamız lazımdır. Sadece böyle dil ile ya ben çok pişmanım, keşke işlemeseydim değil, onu kalbimizde hissetmemiz lazımdır. O pişmanlığı kalbimizde duymamız lazımdır değerli kardeşlerim.
Günlük hayatımızdan bir örnek vereyim ben sizlere. Hani maddi bir zarara uğrarız ya, bir kişiyle bir iş ortaklığına gireriz. Bir iş ortaklığı yaparız. Ama adam bizi ne yapar? Zarara uğratır. İflasın eşiğine getirir. Veyahut binlerce liralık bir zarara uğratır. Ya o, o zaman demez miyiz değerli kardeşlerim? Ya keşke bu adamla hiç işe girmeseydim. Keşke bu adamla hiç iş ortaklığı yapmasaydım. Bak beni bu kadar binlerce liralık zarara uğrattı deyip de pişmanlık yaşıyoruz ya hani. O maddiyata duyduğumuz pişmanlığı da günahlarımızın af ve mağfiret olunması için de duymamız lazımdır. Ha o pişmanlığı duyabilirsek Allah'ın izniyle tevbelerimizin Allah katında kabul olabilmesi için ikinci şartı inşallah yerine getirmiş olacağız. Üçüncü olarak değerli kardeşlerim, tevbelerimizin Allah katında kabul olabilmesi için üçüncü olarak şartımız bir daha yapmamaya kesinlikle karar vereceğiz. Bu günah benim için bitmiştir. Bu günaha bir daha asla yaklaşmayacağım diye kendimizi inandırmamız lazımdır. Allah Azze ve Celle'ye bunu ispatlamamız lazımdır. Yine aynı şekil aynı örnekten gidelim daha iyi anlaşılsın diye, akıllarda daha iyi kalıcı olsun diye değerli kardeşlerim. Dedim ya biraz evvelde bir kişiyle bir iş ortaklığına girdik. Bir bizi zarara uğrattı, ziyana uğrattı. O adama ne yaparız? Ya yolda görsem ben bu adama bir daha selam vermeyiz deriz değil mi değerli kardeşlerim? O adamı terk ederiz. O adamla bir daha iş yapmamaya tövbe ederiz. Ya bir daha seninle iş yaparsam adım Abdullah değildir. Adım Ahmet değildir, Hüseyin değildir, Hasan değildir. Bu şekilde o adamı terk ederiz değerli kardeşlerim değil mi? Ha, günahlarımızın da Allah katında silinmesi için, tevbelerimizin de Allah katında kabul olabilmesi için değerli kardeşlerim, o adamı nasıl terk ediyorsak günahımızı da o şekilde terk etmemiz lazımdır. Günahımızı da o şekilde arkamızda bırakmamız lazımdır. Anlaşılmıştır inşallah. Ondan ötürü eğer bizler hakiki manada bu üç kurala, üç şarta uyarsak Allah'ın izniyle ayet-i kerimelere dayanarak konuşuyorum. Hadis-i şeriflere dayanarak konuşuyorum. Hakikaten Allah Azze ve Celle bizim ne kadar günahımız varsa inşallah hepsini affe mağfiret edecektir değerli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bu şartlara uyarak hakkıyla tevbe etmeyi ve tevbelerinin de kabul olunduğu kullarından eylesin inşallah değerli kardeşlerim. Şimdi bu üç şart Allah ile bizim aramızda olan günahlar için geçerli olan şartlardır. Eğer günahlarımızın arasına bir de kul hakkı dahil olduysa o zaman bu üç şartın üstüne bir tane daha şart ekleniyor. O dördüncü şart nedir? Anlaşılmıştır illaki. Helallik istemek değerli kardeşlerim.
Hakkına girmiş olduğumuz kimselerden helallik almaktır. Eğer biz başkasına karşı bir mümin kardeşimizi ziyana uğratmış isek, maddi olarak ziyana uğratmış isek, bunun helalliğini nasıl alacağız? O şartı nasıl yerine getireceğiz değerli kardeşlerim? İlk başta o gasp ettiğimiz şey neyse artık, gerek bin lira, gerek iki bin lira, her neyse onu o mümin kardeşimize götürüp de kardeşim ben çok pişmanım. Ben Allah katında tevbemin kabul olmasını istiyorum. Ben hatamın ne derece olduğunu anladım. Senden helallik istiyorum. Büyüklük sende kalsın. Zamanında bir hata işledik. Al şu iki bin lirayı. Hakkını bana helal et deyip helallik almamız lazımdır. Mal ile karşıyı ziyana uğratmış isek, para ile karşıyı ziyana uğratmış isek değerli kardeşlerim. Ama hakkına girdiğimiz kişiye mal olarak zarar vermediysek, dil ile zarar verdiysek değerli kardeşlerim, bunlar nedir? İftira atmak veyahut arkasından dedikodu yapmak, arkasından konuşmak, gıybet etmek, bu gibi bir hataya düşmüş isek, o zaman sadece gidip karşısına deriz ki, ya hacı abi zamanında ben senin arkandan çok atıp tuttum. Utanmayalım, söyleyelim. Hakikaten söyleyelim. Eğer bizim hesaplaşmamız ahirete kalırsa o zaman halimiz daha yaman olur değerli kardeşlerim. Diyelim hacı abi ya zamanında bir eksiklik ettik, bir hata ettik. Ya ben senin arkandan şunu şunu söyledim. Ya hakkını helal et diye helallik almamız lazımdır değerli kardeşlerim. O dördüncü şartı yerine getirebilmek için. Tevbemizin Allah katında kabul olabilmesi için. Ahirete çıktığımızda yüzümüzün kara olmaması için, yüzümüzün ak olması için değerli kardeşlerim, o helalliği almak zorundayız. O helalliği istemek zorundayız. Eğer biz bu konuda hakikaten sırf Allah rızasını gözeterek değerli kardeşlerim, sırf Allah rızasını gözeterek Ya Rabbi bana yardımcı ol. O kardeşime karşı kalbine bir ferahlık ver. Bana karşı zorluk çıkarmasın. Bana karşı kolaylık göstersin diye dua edip de o kardeşimizin karşısına, karşısına gidip helallik istersek değerli kardeşlerim, ha o zaman inanıyorum ki Allah Azze ve Celle o karşıdakinin kalbine muhabbet verecektir. Size karşı zorluk çıkarmadan inşallah hakkını helal edecektir değerli kardeşlerim. Ondan ötürü Allah Azze ve Celle cümlemizin yapmış olduğu tevbeleri katında kabul buyursun inşallah.